Öyleyse gelelim meselemize.
Evet efendim.
Oğlum Şevki bir mücevher soygunu hadisesinde yanlışlıkla nezarete alınmış. Karakoldan sizin emriniz olmadan bırakmadılar. Şuradan telefonla bir emir buyurun da bıraksınlar çocuğu.
Baş üstüne bakan bey. Yalnız telefonla değil, karakola gidip durumu inceleyeyim. Suçsuzsa derhal bırakırız.
Durumu ben anlattım ya, yetmez mi? Devletin koskoca bir bakanının sözü mü doğrudur, karakolda konuşacak insanların mı? Hadi inadı bırakın da dediğimi yapın.
Ben kanunların gereğini yapıyorum beyefendi. Herhalde sizin de saygınız vardır kanunlara.
Abdullah Bey, boş inadı bırakıp Sayın Bakanımızın emrini yerine getirirseniz hakkınızda hayırlı olur.
Mühim olan şahsi kaygım değil, kanunlar müdür bey. Kanunlara en az İngilizler kadar sadık olmalıyız.
Bu ne saçmalık? İngiliz uşağı mısınız komiser bey?
Asıl İngilizlere uşak olmamak için hakka, hukuka saygılı olmalıyız.
Komiser bey, sen mevki olarak çok üstün olan bir bakanın emrini de dinlemek zorundasın. Onun için emrediyorum. Oğlumu derhal bıraktır ve ondan özür dile.
Ben bakanların değil, kanunların emrindeyim beyefendi.
Küstah! Bu cesareti kimden alıyorsun sen? Abdülnasır Hazretlerinden mi?
Kanunların hakim olmadığı yerde istibdat vardır, zulüm vardır.
Kanunları kendine perde yapıyorsun. Aslında sen bir gericisin, bir yobazsın. Bunun faturasını ödeyeceksin, anlıyor musun? Hem bulunduğun mevkiye oturabilmek için can atan binlerce insan var. Neyine güveniyorsun sen?
İpime beyefendi.
Ne ipi?
Hamallık ipi bakan bey. Rızkımı haksızlıkla temin edeceğime sırtımda yük taşıyarak kazanırım. Zaten hazırdım böyle bir şeye. Komiserlik işini isteyerek almadım. Rica ile kabul ettim. Ama isteyerek ayrılabilirim. Zat-ı halinizin kovdurmasına gerek kalmadan. Zaten düzenin bozukluğunu bildiğim için istifa mektubum cebimde. Sivil elbiselerim gardırobumda hazır bekliyor. İpim de duvarda asılı. Bir ip insanı memleketin en forslu bakanından daha kuvvetli yapıyor. İnsan Allah'ına ve alnının terine güvendi mi gerisi kolay.